Evet. Çeviriyorum 85. Şu adaletle ilgili ayetler zihnimde de oraya gelelim istiyorum. 86. sayfaya bakıyorum. Emaneti ehline vermeden bahsediliyor. Biliyorsunuz ve idâ tumine khân, yani televizyonlarda da birkaç kez sunumlarda da söylediğim hadisle de ilgili emanetin yerine getirmek mümin vasfı. İhanet etmek ise münafıklık özelliği. Evet. Bazı şeyler yazıyor arkadaşlarımız. Bir hocadan dinlemiştim. Ayetin Kur'an'dan kaldırılmamasının sebebi. Kur'an'dan kaldırılmaz. Olmaz. Neste metni baki hükmü mensuhu kabul edebiliyoruz. O daha büyük bir sorun doğuruyor. Biz tedricilik öğreniyoruz, oradan yararlanıyoruz, istifade ediyoruz. Mesela bugün müptela alkolik insanlara tedavi uygularken birden kesmiyorlar. Oralardan yararlanıyoruz. Hükmü bizatihi geçerli midir? Bizim üzerinde durduğumuz şey o. 87. ayete bakıyor, sayfaya bakıyorum. Burada savaşlarla ilgili, Hazreti Peygamber dönemindeki savaşlarla, o savaşlarda işte biraz kaçamak yapan insanların akıbetiyle ilgili şeylerden bahsediliyor. Ve ahiret hatırlatılıyor. 88-89. Ve mesela 82. ayete bakalım şimdi. Meşhur bu. اَفَلَا يَتَدَبَّرُونَ الْقُرْآنَ وَلَوْ كَانَ مِنْ عِنْدِ غَيْرِ اللّٰهِ لَوَجَدُوا ف۪يهِ اخْتِلَافًا كَثِيرًا. Ha. Kur'an'ı düşünmüyorlar mı? Allah'tan başkasından gelseydi içinde çelişkiler olurdu. Peki, o zaman Müşkilül Kur'an bahsi nelerle ilgileniyor? Tefsir usulünde Müşkilül Kur'an var. Değil mi? İlahiyat okumuş olanlarımız bilir. Müşkilül Kur'an, Kur'an'ın sorunu demek. Bu nasıl bir... Ha, sesi kısıkmış. Şimdi daha mı iyi geliyor ses? <laughs> Şimdi bana kızacaksınız. İş işten geçtikten sonra sesini açtım galiba. Müşkilül Kur'an, arkadaşlar bu uzun bir konu. Bunun üzerinde duralım ama hayatın çelişkisi Kur'an'daymış gibi görülür. Hayatın çelişkisi Kur'an'daymış gibi görülür. Çünkü Kur'an hayattan kopuk nazil olmadı. Hayatta konu bütünlüğü olmaz. Sabah başka yaşarsınız, akşam başka, öğlen başka. Her saat ihtiyaçlarınız başka ve birbirinden bağımsızdır. Bu da olduğu gibi Kur'an'a yansır. Bunun üzerinde daha etraflıca durmak lazım. Esas şimdi durmak istediğim şey o değildi. Onun için onu da geçiyorum. 91. sayfaya geçiyorum. Yine savaş. Ve 92. sayfada kasten değil de hataen adam öldürme ve cezası ile ilgili o döneme uygun anlatımlar. Ondan sonra yine savaş, yani Nisa suresinin hemen 93. sayfasına bakıyorum. Hicret edenler, etmeyenler. Mesela bu bilmemiz gereken 101. ayete bakalım. 101. ayet seyahat sırasında namazı kısıyoruz ya, kasrediyoruz ya, azaltıyoruz ya, 4'ü 2 yapıyoruz. İşte bu ayet delil olarak gösteriliyor. İzâ darabtum fil ard feleyse aleykum cunahun en taksuru mine's-salâh. Evet. Bu ayetin öyle bir özelliği var. Hemen arka sayfaya geçiyorum. 94. sayfa, 95. sayfa yine nelerden bahsediyor? Mücadeleden bahsediyor. Cenab-ı Hakk'ın kimseye zulmetmeyeceğinden bahsediyor. Ondan sonra 96. sayfaya geçelim. En yuhaffife ankum ve hulikal insanu zayıfe. Allah size hafif yapmak ister. İnsan zayıf yaratılmıştır. Aslında bu İslam'ın ritüelleri, ibadetlerinde kişinin bedenine ve ruhuna ağır gelen şeyleri yapmasıyla o ibadetlerin faziletli olması arasında doğrudan bir ilişki olmadığını da ortaya koyuyor. Yani ne demek istiyorum? Mesela Hint dinlerini düşünün. Bedeninize ne kadar acı verebiliyorsanız o kadar sevap kazanırsınız. Ama eğer İslam'ı tahrifkar bir tevile tabi tutmasanız İslam'dan böyle bir şey çıkmaz. Yani ibadetin daha ağırı, daha faziletlidir çıkmaz. İstenen şey neyse onu yapmak gerektiği ortaya çıkar. Her neyse o.
Yani geliyor aklıma, paylaşayım. 119. ayet bakın. وَلَا أُضِلَّنَّهُمْ وَلَا أُمَنِّيَنَّهُمْ وَلَا أَمْرَنَّهُمْ فَلَا يُبَتِّكُنَّ آذَانَ الْأَنْعَامِ وَلَا أَمْرَنَّهُمْ فَلَا يُغَيِّرُنَّ خَلْقَ اللّٰهِ. Yani düşünmeden inanmayanlar ne yapsa peşlerine takılacaksınız filan. Düşünmeden peşine takılmak. Yani bağlamdan tamamen kopuk ama aklıma gelen şeyi sizlerle paylaşacağım. Yani bu giyim kuşamdaki tuhaflıklar var ya, batıdan gelen tuhaf kıyafetler filan. Yani düşünmeden en saçma şeyi bile yapsalar arkalarına takılacaksınız deyince o yırtılan kot pantolonlar var ya, yırtık kot pantolonlar, o aklıma geliyor. Amerika'dan geldiği için insanlara güzel geliyor ama azıcık düşündüğümüz zaman çok tuhaf. Yani bu ayetleri okurken o aklıma her zaman gelir. Sizlerle onu paylaşmış olayım yani. <laughs> Modaya uymak. Modaya uymak hadi tamam. Ama pantolonu yırtıp giymek nasıl bir şey? Yani ben mesela ilkokulda olsaydım o pantolonu biri giyseydi çok muhtemelen gizlice ilkokul öğretmenin para toplar ve o öğrencinin işte annesine babasına gönderirdi. Yani sağlam bir pantolon almaya paraları yetmiyor gibi düşünürdü galiba yani. Ve bu <laughs> doğrudan bir düşünce tarzı olarak kabul edilebilir bir şey. Neyse. Şimdi 98. sayfayı da geçiyorum. 99. sayfanın ilk ayeti çok ümmeti derinden sarsması gereken bir ayettir. Yani 125. ayet. Ya eyyühellezîne âmenû kûnû kavvâmîne bil kıst. Adaleti tatbik edin. Allah'ı da şahit tutarak dikkat et. Şuhedâ lillah. Velev alâ enfusikum. Sonuç sizin aleyhinize. Evil valideyn, ana babanızın aleyhine. Vel akrabîn, akrabalarınızın aleyhine de olsa. Adaleti Allah'ı şahit tutarak sağlayın. Norveçli bir İslam bilimci bayan var. Benden 5-6 yaş büyüktür. Bazen mailleşiyoruz ama Taberi uzmanı, tefsirci. O söylemişti. Ben adaleti bundan daha sert emreden bir ibare görmedim demişti bana. Kendisi sosyalist. Yani bu ne sert ifade demişti. Yani. Bak kendinizin, ana babanızın en yakınlarının aleyhine de olsa. Adaleti tarif etmiyor ama adaletin hangi seviyede tatbik edilmesi gerektiğini söylüyor. Peki Müslümanlar bugün nasıl anlıyorlar bunu? Benim sunumlarımda izlemişsinizdir. Müslümanlar bugün bunu adaleti tatbik etseniz iyi olur anlıyorlar. İyi olur. Halbuki Müslümansanız tatbik edersiniz bu ayeti. Öbür taraf tatbik etmiyor diyor ayet yani. Diğer taraf. İnanmayanlar. <laughs> Evet, tevile tabi tutarsanız ayetlere neler neler dedirtebilirsiniz. Mahsuru yok ama ayet onu demez. Arka sayfayı çeviriyoruz ve münafıkları görüyoruz bakın. Bu çok çok enteresan bir şey. Herkesin de kulağına küpe olsun. 145 hepimizin de. İnnel münâfikîne fi'd-derkil esfeli minen nâr. Mahşerde en kötü ceza, kötülere ceza verilir, iyilere mükafat verilir. En kötü ceza münafıklara verilecek. وَلَنْ تَجِدَ لَهُمْ نَصِيرًا. Müşriklere değil, münafıklara. İnnel münâfikîne fi'd-derkil esfeli minen nâr. Çünkü onlar iki yüzlülük yapıyorlar. Şimdi yukarıdaki ayette size onunla ilgili de bir şey söyleyeyim. Ben biliyorsunuz kasr meddi munfasıl ile okuyorum. Şu anda Şatibiye'de bunun şeyi var, meşruiyeti var. Bütün meddi munfasılları bir elif miktarı çekiyorum. Dikkat edin. Meddi muttasılları 3-4 elif çekiyorum. Bunu niye söyledim? Bunu 143. ayete bakın. Hafız çatlatan denir o ayete. Hafızlar arasında yaygındır. Münafıkların bir o yana bir bu yana gelmeleri konu ediliyor ayette ama arka arkaya 4 elif miktarı çekecek. Eğer munfasılları da çekerseniz çok yer var. Bir nefeste yapmanız lazım. O da ne? La ilahe ula ve la ilahe ula. Buraya hafız çatlatan denir. Tek nefeste her birini 4 elif miktarı çekmeniz eğer istenirse, benim gibi başka bir tercihle okumuyorsanız o durumda Zorlanabilirsiniz. Diyelim. Sizin bazı sorular yazanlar oldu galiba ama ben hemen burada gördüklerim var. Mesela bir, Hasan Bey, hocam secavent olan lamda bazen durup devam ediyorsunuz sanki. Evet. Çünkü mana bozulmuyorsa devam ediyorum. Şu doğru değil arkadaşlar. Yani teorik olarak yeni Kur'an-ı Kerim öğrenenlere bunu diyoruz ama lam durağı bizim elimizdeki mushaflarda koyulan secavent lam durağı her zaman durduğunuzda manayı bozmuyor. Artı bizim yani Türkiye'deki mushaflarda yer alan lam secaventleriyle mesela Suriye'deki, mesela Arabistan'daki, mesela Mısır'daki mushafların da birebir tutmadığını söyleyebilirim. Yani bunlar tarih içerisinde konulmuş. Evet, bazılarında durduğunuz zaman geri ama kural olarak manasını anlayamıyorsanız o durumda yapmanız gereken şey ihtiyaten durmaktır. Böyle öğretiyoruz ama sorduğunuz için söyleyeyim, her yerde bozmuyor. Onun dışında başka soru var mıydı? Kaçırdım mı bilmiyorum. Sizin okuyuşla ilgili veya başka herhangi bir biçimde söylemek istediğiniz bir şey varsa buyurun. Yoksa ben artık kapatıyorum. Biraz da ene ahisil mut'ab. Ene lestu bi mut'ab bel murhak. Ne demek Arapça bilen hocalarımız? Mut'ab ve murhak arasındaki fark nedir Arapçada? Ben mut'abım, Türkçe'ye yorgunum diye çeviriyoruz. Ben murhakım, ene bel murhak. Ben murhakım. Onu da yorgun diye çeviriyoruz. Ben yorgunum ama arada fark var. El mut'ab eşed minel mut'ab. Çünkü ta'b sadece bedenin yorulması. Murhak beden artı kafa yorgunluğu. Onun için murhak daha şiddetli. Evet. Exhausted gibi yani. Exhausted diyorlar ya, tükendim, bittim falan. Evet, evet. Peki, kapatıyorum. Bir şey demiyorsunuz değil mi? Görüşmek üzere. Hayırlı. Ben görüntülü olarak kendimi oraya koymamın bir anlamı var. O da şu. Bu dudak hareketlerini teorik olarak derslerde tarif ediyoruz ya. Onu yakından göresiniz diye ekranı açık tutuyorum. Aslında ekranı açık tutmamın sebebi o. Yani dudak talimi denen şeyin benim tercih ettiğim şekliyle, Eymen Suveyt Hoca'nın tercih ettiği şekliyle uygulamasını göresiniz diye açık tutuyorum. Bence sesli okumanız, hani bayan öğrenciler özellikle bayan arkadaşlar Kur'an okurken hocam çok heyecanlanıyoruz diyorlar ya, onun sebebi şu ana kadar içinden okuyor olmanız. Kur'an'ı okurken o da eğer inlerse, yukarıdaki komşu gelip size ya biraz rahatsız oluyoruz falan derlerse, ha bilin ki heyecanlanmamaya başlayacaksınız artık. İçinizden okumaya devam ederseniz hayat boyu okurken ben çok heyecanlıyım diyeceksiniz, merak etmeyin. Size bir yöntem öğretmiş oldum yani. Sesli. Mümkün olduğunca ben okurken de sesli takip edin. Tamam. Peki, hadi hayırlı. 84. sayfanın bu 42-43. Ayetine bakın. Ya eyyühellezîne âmenû lâ tekrabus salâte ve entum sukârâ. Yani alkollü içki konusundaki ikinci ayet biliyorsunuz nazil olan. Yeselûneke anil hamr. Ve yeselûneke anil hamri vel meysir kul fîhimâ ithmun kebîr ve menâfi'u linnâs. Ayetinden sonra nazil oluyor. Bakın sadece sarhoşken namaz kılmayın diyor. Dikkat edin. Eğer bu ayetleri son ayetin nesh etmediğini söylersek o zaman ne yapacağız? Onu bilmiyorum. Şahsen ben neshin Kur'an'da vuku bulduğunu, az sayıda da olsa ayetin aynı konudaki başka bir ayet tarafından neshedildiğini kabul ediyorum. Ve böylece bu ayetin mesela uygulama alanının olmadığını söylemek zorundayım. Çünkü Müslümanın her bir ayetle amel etme hakkı var. Birisi tutup da şimdi mesela değil mi şu anda teravih, yatsı teravih bitti. Sabaha da epeyce var. Birisi tutup derse size gece ibadet yok, farz ibadet. Ya ben şimdi biraz içsem ne olur derse ne diyeceksiniz? Neshedildi diyeceksiniz.